Think. I am target caller. Our first target will be their Holy Paladin. Try to kill him. Uh, if uh, Holy Pal if our tank in danger on top, uh, I need to help him. Who can?
Ee, price
Gofret.
Who can?
Hah.
and this price low H P.
Hmm.
Bence gofret gitsin.
Ha, Gofret gidecek tabii. Gofret şey sıkıntıya düşerse sen gideceksin mecbur.
Abdullah mı?
Evet. Our balance druid will go to help to uh, top. If top in danger. Uh, please don't split. Uh, we need hold lava card always, guys. Always. It's very important for win. You know that already, I guess.
Please watch out convoke, their convoke.
Yes, please use your C Cs. Uh, try to stop them.
And their price have low H P.
Swig. Swig.
Tankları yok.
They don't have tank, yes, but they have uh, five melee.
Too many melee, too many melee.
Yes.
Many melees, yeah.
Mm-hmm. Yes, we will can do that. No problem. Take Lava Fest. Oh, they are here. Okay. Nice. Yukarı giden yok. Ee, Vetox.
Ortaya da giden yok. Ben size söyleyeyim. Ortaya da giden yok.
Tamam, kalsın ortada.
Fight bitince.
Vetox, Vetox. Our first target will be Vetox. Fight in circle, fight in circle.
Gördüm.
Vetox mu?
Abi onu öldürürsek... Ya şu an bunu mu tartışalım? Gözünüzü seveyim ya.
Yok abi, healer konuştuk.
Healer konuştuk.
Şey
Vetox dedik. İlk baştan beri Holy Paladin diyorum ben.
Aynen, aynen.
Herkes... Why are you attacking to Civic? I don't know. It's too late.
Shaving this team.
İlk başta Civic'e daldı beş kişi. üç kişi ona daldı. Niye yani? Niye?
Dedin ki low move dedin.
Tamam.
Herkes on target aldı.
Yo, ben öyle bir şey söylemedim abi.
Girişte daha.
Low dedim evet ama target Vetox dedim.
Tamam, devam abi.
Neyse devam.
Burası gitti.
Okay. Regroup, don't die. Uh, regroup on our our base.
Ben yukarı gidiyorum. Yukarı adam gidiyor. Monk da gidiyor.
Stick stick our graveyard. Stick our graveyard. Stay safe please. Don't die. We need uh, attack regroup again.
Abi yukarıya gidiyorlar Abdullah'ın oraya. Üç kişi, üç kişi geliyor.
Evet. Urtok e, üç kişi geliyor buraya.
Okay.
Yetişmezseniz kart gider.
Ben geliyorum, ben geliyorum.
Ready to go in or what we do now?
Ee, regroup, regroup for lava, regroup for lava.
Evet, stick on the
Take lava. Take lava now. Or oradan çevir çeviremezler.
And Vetox, go, go on Holy Pala or what now?
Ee, Holy Pala is middle.
No, he's not here.
Ee, attack to priest Elena. Elena, Elena, Elena priest, Elena priest. Yukarıyı kaybetmezsiniz o saatten sonra.
Down.
Okay, nice.
Aldım.
Ee, attack to another.
The other D C.
Vetox is here. No, Vetox is not here.
Convoke geldi. Mocho convoke, convoke.
Okay, attack to uh,
On
Nasıl sağa
high percent, high percent, high percent, balance to read.
the druid. The druid, yeah.
High percent, high percent.
D C is back, I will sheep him into Ring of Frost. Ah, he escaped.
Okay.
Switch on this team maybe.
Now Civic, Civic Priest, Civic Priest.
The other D C is also here.
Okay, he died.
Tamam Abdullah. Sen bir alanını tekrar.
Altay yine wait attım bana yok.
Şey alacağım yukarıdan.
Bak bak. Al da şu, şu.
Aldım.
Attack Elena, Elena now.
Buraya.
Elena is here. Elena is here.
Geliyorum ben de.
Fight in circle, fight in circle. Elena is here.
Hero'yu aldım geliyorum.
Okay. Attack, kill Elena.
Varsa combo kaç müdür orada? Çoğu kişi orada.
And turn to turn to warrior, turn to warrior, turn to warrior.
Lazım. Öldüm öldüm.
Nice job. Yukarıda durum nasıl Abdullah?
Ro şey var. Hunter var sadece.
Okay, nice. Regroup now. Regroup on lava card. Don't care about middle card, guys. Uh, Vetox is coming now. Holy, their Holy Paladin is coming to middle now. Jump circle. Kill Civic if you can. Kill Civic fast if you can. Stun Paladin, Holy Paladin stun. Stun Holy Paladin.
Holy Pala into sheep.
Yukarıya yardım lazım. İki kişi oldular.
Geliyorum geliyorum.
Okay, okay.
Holy Pala bubbled.
Okay.
Demiyorum abi beni tutuyorlar.
Seni şey yapıyorum.
What's the target in mid?
Vetox now.
Altay.
Vetox, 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 Vetox.
Abdullah kaç kişiler?
İki.
Geliyorum.
Kill Vetox. He, you can kill that.
Ölme. Yukarıya bir kişi daha gelebilir mi?
Öl şey yapmazsınız, kaybetmezsiniz ya.
Tamam Abdullah dayan. Dayan böyle geldim.
Ya dayandım dayandım. Sen gelmen yeterli.
Tamam Vetox, Vetox.
Daha önce Altay
Tamam Vetox. Stun, stun healers.
Um, C C.
Okay, Elena now, Elena now, Elena, Elena. Elena.
full bana çalışıyor ya.
Kes Abdullah.
Ben ölüyorum.
Nasıl attın kanka?
Aa, hop, I died. Okay, Civic now, Civic, Civic, Civic.
Abdullah heal'liyorum seni.
Tamam.
Süper. Ben ölmem.
Enişte koşaydın keşke.
Beni öldürmeye çalışıyor. Ben de ölmem.
Öldüm ki ben.
İşte şey corpse'a diyorum.
Ha.
Tamam tamam, bura bizde.
Okay, kill kill them.
Tamam, öldürdük.
Kill monk, kill monk, kill monk, kill monk fast.
Yukarı safe. Yukarı safe.
Kill monk fast.
Aldık aldık aldık.
Okay, he died. Kill Retri Paladin.
Ben gidiyorum aslında.
Kill Retri Paladin. He will die. Okay. Okay, we wipe them. Uh, now, reg now regroup on lava cart now.
Yukarıya aldık biz aslında.
Do mana break healers. Do mana break. Attack, attack Urtok. No, no, Elena, Elena, sorry.
I sheep the D C.
Elena, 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 sorry.
Ah, okay.
Okay, I...
Paladin de burada yalnız.
Tamam, sorun yok. Elena öldür. Şey yok, sacrifice yok diye biliyorum.
I sheep the other healer.
Sek, sek geldi sek. Sek geldi tek.
Okay, Vertox now. Vertox, Vertox, Vetox, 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 Holy Paladin, Vetox.
Komok geldi arkadaşlar.
Piçe bak. Şey değiştirin kartı. Okay, tamam. Ee, Vetox guys, Vetox, please kill him. Vetox. Come on, he will die. He will die. Hold on, use your defensives. Fight in middle, fight in circle, fight in circle. But okay, Elena now, Elena, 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 Elena. Okay, he died. <laughs> Oh, they died.
Altında sıkıntı var mı?
Hı, hiç problem yok.
Tamam.
Tamam.
Okay, Elena, Elena, he will die. Okay, he died. Kill warrior, kill warrior, Drenik, Drenik, Drenik. Okay, Civic now. Okay, we wiped them. Sen gene, sen gene yukarıda şey yap da ne olur ne olmaz.
Aynen, şimdi gelirler muhtemelen doğunca.
Yukarı ben gidiyorum. Yukarı geliyorlar abi.
Yes, yukarı they, they are going to uh, top now. Okay. Uh, Death Knight go top please. Enişte go top please. Uh, Cenk Reis sen de git yukarıya. Others please stay uh, lava now.
Ben
O kadar gelen şu an bir kişi var burada ya.
Yeah, that was fake. They were going don't go back lava.
Okay, okay. Return to return to lava now. Come to lava. Don't die in middle.
Warrior da geliyor yukarı.
Tamam. Ka- şey kill warrior Xland, kill Xland now.
Bir hemen gelmem lazım.
Kill Xland.
Abi işte döndü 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 döndü.
Okay. Jump jump circle, jump circle fast. Jump circle fast. Vetox again, Vetox again, Vetox. Vetox. Come on, Vetox. You you can do that. C C their other priests.
Is his bubble?
Vetok Balabla.
Okay, Elena, Elena now. Elena, Elena, Elena.
Nova girdim.
Elena.
Buna gidiyorum ben.
Tamam.
Tamam kanka.
Yukarısı safe. <clears throat>
Okay. Okay.
Acil.
Ah.
Homework mu geldi?
Fight, fight on circle.
Hareket edemiyorum ki.
Fight in circle. Okay, turn to Vetox now. We can't kill.
Gitti.
Okay, Elena now. Elena, Elena. Elena, he's here. He will die.
Bana bir heal lütfen.
Öbürü
Civic, Civic, he died. Kill Warrior, Drenik, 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 Drenik. Come on, Drenik. Come, wipe them.
Yukarıda iki kişi var.
Okay.
Monk ve Y K.
Tamam. Ee, Warrior, can you go to top? Ee, Gofret sen de git yukarıya.
Ben de gidiyorum.
Only Demon Hunter.
Tamam ben birini kes kesiyorum zaten bu ikisi.
Dem
Yeah, I'm going top.
Geliyorum, geliyorum.
Okay, now.
No need, just stay in the lava. We can win already.
Kaç kişiler yukarıda?
üç.
Bir heal lazım buraya, bir heal.
Okay. Mage go, healer lazım? E, Jack Reis sen git istiyorsan.
Çabuk çabuk çabuk.
Oraya healer geldi.
Öldük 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 burada.
Healer geldi.
Tamam abi, burayı götürsek
Öldük.
Tamam, zaten her türlü capliyoruz zaten.
yeter.
Don't leave lava now. Mage turn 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 mage. Don't leave lava. We need hold lava now. Vetox, Vetox in there. Vetox. Holy Paladin again.
Detox arkada müdür? Çok arkada.
Arkada mı? Oh, sorry sorry, Vetox is not here. Okay, kill Monk, kill Monk fast. Oh, he died. Nice job. Retri Paladin, Retri Paladin, Retri Paladin, Retri Paladin.
Yine
Retri Paladin. Okay, he died. Kill Elena, kill Elena. Warrior Drank, he died. Okay. Kill Civic now, Civic. G G. Okay, nice job.
And done.
Wow.
Bir çay koyup geliyorum.
Hı hı.
Gir direkt sen de. Ko- kabul edeyim.
Ee, şimdi şey almak lazım da Roku.
Yani şu an iyi gidiyor abi. Kaybedersek.
O da şey dedi, hani kazanırsanız da atma, invite atma, devam edin dedi de. Hani alınganlık yapmasın diye şey yaptım.
Hayırlısı be gülüm.
Gerekiyor bir fight, bazı fightlarda ama.
Şansımıza buna gerek yoktu.
Evet.